Bugün sizlerle Kabe'nin bölümlerinden biri olan Makam-ı İbrahim ile ilgili bazı bilgi ve hususları paylaşmak istiyoruz. Genel kabule göre Kabe'nin inşası sırasında Hazreti İbrahim'in üzerine çıkıp duvar ördüğü ve üstünde insanları hacca davet ettiği taş veya onun bulunduğu yer Makam-ı İbrahim olarak kabul edilir. Çok hafif sarı ve kırmızı karışımı beyaza yakın bir rengi vardır. Kalınlığı 20 santimetre olup kenar uzunluklarından biri 38, diğerleri 36'şar santimetredir. Üstünde İbrahim'in ayak izleri olarak kabul edilen 1 santim arayla iki çukurluk bulunmaktadır. Makam-ı İbrahim tabiri Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmektedir. Bunların birinde Allah'a kulluk amacıyla yapılan ilk mabedin Kabe olduğu bildirildikten sonra orada apaçık işaretler ve İbrahim'in makamı bulunduğu belirtilir. Diğerinde ise Makam-ı İbrahim'in namazgah edinilmesi istenir. Kaynaklarımızdaki bilgilerden tarihte Makam-ı İbrahim'in seller yüzünden zaman zaman yerinden sürüklendiği ve Kabe duvarına kadar gittiği anlaşılmaktadır. Onu günümüzde bulunduğu yere Resul-i Ekrem'in mi yoksa Halife Ömer'in mi getirdiği konusunda da kaynaklarda farklı bilgiler yer almaktadır. Makam-ı İbrahim'in korunması ve zarar görmemesi için tarih boyunca çalışmalar yapılmış ve tedbirler alınmıştır. Zaman zaman Kabe içinde muhafaza altına alınan bu taş, farklı devlet adamları dönemlerinde mahfazalar, kubbeler, mermer direk ve demir şebekeler, maksureler ve benzeri yapılar ile muhafaza edilmiştir. Tavaf namazının Makam-ı İbrahim'in arkasında kılınması tavsiye edilmiştir. Ancak izdiham varsa tavaf etmek isteyenlere engel olunmaması ve rahatsızlık verilmemesi için Makam-ı İbrahim yakınlarında veya Mescid-i Haram'ın herhangi bir yerinde kılınması daha uygun olur.